Göklerin derinliklerinde ilahi kudretin bir yansıması olarak var edilen ve yaratıldığı andan itibaren Rabbine mutlak bir sadakatle bağlı kalan bir melek vardır. Mikail Aleyhisselam. O ne konuşur ne de şikayet eder. Ne yorulur ne de tereddüt yaşar. O yalnızca emredileni yapar ve Allah'ın rahmetini yeryüzüne taşır. Mikail Aleyhisselam, görünmez bir dengeyi sağlayan ilahi bir kahramandır. Onun vazifesi göz ile görülmez ama her an hissedilir. Bir bebek doğduğunda, ilk nefesini aldığında onun da vesile olduğu bir rızık takdir edilmiştir. Kuraklığa mahkum olmuş toprak yıllarca beklediği suya kavuştuğunda Mikail Aleyhisselam'ın ellerinden gelen bir rahmete mazhar olmuştur. Toprak yeşerdiğinde, tarlalar sofralara nimetler ulaştırdığında bu onun sessiz ama sarsılmaz gayretinin bir sonucudur. O, Allah'ın takdir ettiği rızkı paylaştıran, rahmetin yeryüzüne inişine vesile olan bir melektir. Ne zaman ki bir bölgeye yağmur yağar, bir göl kuruyup yeniden dolar, bir dal tomurcuklanır, bilinmelidir ki Mikail Aleyhisselam Rabbinin emriyle vazifesini yerine getirmiştir. O göklerin suskun ama kudretli hizmetkarıdır. Her melek gibi o da Rabbine aşkla bağlıdır. Onun ibadeti kesintisizdir. Asla gaflete düşmez, asla dünya meşgalesine kapılmaz. Çünkü onun varoluşu ilahi iradenin bir parçasıdır. O melekler aleminde bir sessizlik içinde ibadet eden, secdeden başını kaldırmayan, gözyaşlarıyla Allah'a yönelen bir varlıktır. Rivayet edilir ki cehennemin ateşini gördüğünden beri bir kez bile gülmemiştir. Çünkü o, ilahi azabın ne kadar dehşetli olduğunu bilmekte ve tüm insanlığın bundan korunmasını dilemektedir. Göklerden yere inen her rahmet bir merhametin eseri olduğu gibi bir hikmetin de işaretidir. Kimileri yağmuru sadece su olarak görür ama hakikati bilenler için o Allah'ın kullara sunduğu bir lütuftur. İşte Mikail Aleyhisselam da bu lütfun en büyük vesilelerinden biridir.
O sadece bir melek değil, aynı zamanda insanın rızkına, doğanın dengesine, varlığın sürekliliğine nezaret eden ilahi bir emanetçidir. Mikail aleyhisselamın vazifesi hayatın özüdür. O olmazsa su kesilir, toprak kurur, nimet eksilir. O, Allah'ın izniyle dünya üzerindeki canlıların hayat kaynağını taşıyan melektir. O olmadan baharın yeşili olmaz, yazın bereketi gelmez, kışın toprağa bereket veren kar yağmaz. Biliyor musun, her yağmur damlasında onun izini bulabilirsin. Her rüzgar esintisinde onun fısıltısını duyabilirsin. Çünkü o, yeryüzüne rahmeti indiren, rüzgarlara yön veren, bulutlara yürüyüşlerini öğreten melektir.
İşte bu yüzden Mikail aleyhisselam ilahi takdirin sessiz kalbidir. Her şey onun vesilesiyle var olur. O görünmez ama eserleri her an gözümüzün önündedir. O unutulmaz çünkü onun taşıdığı rahmet her nefeste içimize işler. Bir damla yağmur, sessizce gökyüzünden süzülerek toprağa düşen, bir alemin susuzluğunu gideren küçücük bir damla. Ama o damlanın arkasında ne büyük bir ilahi düzen, ne derin bir hikmet vardır. O damla sadece su değildir, hayatın ta kendisidir. Ve işte bu hayatı yeryüzüne taşıyan, Allah'ın emriyle rızkı paylaşan, bereketi gönderen büyük bir melek vardır. Mikail aleyhisselam. O, yağmurun, bereketin ve rahmetin memurudur. Yağmurun ne zaman ve nereye düşeceğini belirleyen, rüzgarları sevk eden, bulutlara yön veren O'dur. O, Rabbinden aldığı emirle yeryüzünü suyla buluşturur, kurak toprakları diriltir, susuz kalmış gönüllere umut taşır. Ne zaman ki bir köy kuraklıkla sınanır, çiftçinin elleri göğe kalkar, "Ya Rabbi rahmetini indir" diye yalvarır, işte o anda Mikail aleyhisselam harekete geçer. Gökyüzü kararır, bulutlar toplanır, rüzgar hafif hafif esmeye başlar ve sonra ilk damla düşer. İşte o ilk damla, duaların kabul oluşunun bir işaretidir. O damla, yeryüzüne rahmetin müjdesidir. Kurumuş bir dalın can bulmasına, çatlamış toprakların doymasına, mahsulün yeşermesine vesile olur.
İnsan çoğu zaman nimetleri unutur. Sabah uyandığında aldığı nefesi, elini uzattığında bulduğu ekmeği, içtiği suyu sıradan sanır. Oysa hiçbir şey sıradan değildir. Her lokma, her yudum, her nefes ilahi bir takdirin sonucudur. Ve bu takdirin işleyişinde Mikail aleyhisselamın payı büyüktür. Ama bazen insan gaflete düşer. Bolluk içinde şımarır, nimetleri kendi başarısı sanır. O vakit Allah kullarını uyandırmak için bazen rızkı daraltır. İşte o an Mikail aleyhisselam yağmuru durdurur, bereketi geciktirir, toprağı sınavdan geçirir. Çünkü insan nimetin kıymetini ancak yoklukta anlar. Gözler hep göğe çevrilir, dualar dökülmeye başlar. Ya Rabbi, rahmetini bizden esirgeme. Bize ihsan ettiği nimetleri fark etmeyi, şükretmeyi nasip et. Ve işte o an Allah dilerse Mikail aleyhisselam yeniden harekete geçer. Bulutlar toplanır, rüzgar yumuşar, ilk damla toprağa düşer. İşte o an rahmetin geri döndüğünün müjdesidir.
Mikail aleyhisselam sadece yağmurları taşıyan, bereketi dağıtan bir melek değildir. O, dua ile tevekkül arasındaki bağın bekçisidir. İnsan varlığını hatırlasa da, onu ismiyle anmasa da, o her daim kulun duasını gözetir. Çünkü Allah kullarının halini en iyi bilendir ve her dua ilahi bir hükümle karşılık bulur.
Bazen bir kulun elleri göğe açılır, gözyaşları süzülür, dudaklar titreyerek yalvarır. Ya Rabbi, kalbimi ferahlat, sıkıntımı gider, bana bir yol göster. İşte o anda Mikail aleyhisselam o duanın ağırlığını hisseder, onu alır, ilahi huzura taşır. Ama bilir ki her dua hemen kabul edilmez. Çünkü kul bazen sabrı öğrenmelidir. Beklemek, tevekkül etmek, kendini Rabbine teslim etmek zorundadır. Kimi zaman o dua hemen kabul edilip yağmur gibi iner kulun üzerine. Kimi zaman mevsimini bekler, vakti geldiğinde filizlenmek için toprağın derinliklerinde saklanır. Sonra onun için en hayırlı olan kapılar açılır. Çünkü Allah bilir, kul bilmez. Allah görür, kul göremez. Bazen bir kul duasının kabul olmadığını sanır. Aylar, yıllar geçer ve hala beklediği kapı açılmaz. Ama sonra bir yağmur yağar, sonra bir bahar gelir, filizler çatlamış topraktan yükselir ve o zaman anlar ki duası çoktan kabul olmuş fakat zamanı yeni gelmiştir. İşte Mikail aleyhisselamın taşıdığı en büyük mesaj budur. Sabret, bekle, tevekkül et. Çünkü her şey en doğru zamanda, en güzel şekilde sana ulaşacaktır. Ve şimdi başını kaldır gökyüzüne. Gördüğün her bulutta, duyduğun her rüzgarda, hissettiğin her yağmur damlasında bir sır gizli. Bunlar göklerden gelen sessiz mesajlar, rahmetin, bereketin ve ilahi hikmetin sessiz fısıltılarıdır. Öyleyse unutma, her yağmur bir duanın karşılığıdır ve her dua en sonunda rahmete dönüşecektir. Mikail aleyhisselam bu mübarek dönüşümün, bu ilahi düzenin göklerdeki sessiz bekçisidir.